Merhaba değerli katılımcılar. Kısa bir çay kahve arasından sonra sizlerle tekrar beraberiz. Ee, birazdan Mirat Bey bizimle olacak ve TÜBİTAK tarafında neler oluyor veriyle ilgili onları bizimle paylaşacak. Mirat Bey, sizden önceki oturumda biz İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde nasıl TÜBİTAK Veri Yönetim Planı'nı doldurduğumuzu anlatıyordu Begüm. Begüm onları anlattı ama soruların çoğu size gelmiş. Mesela diyorlar ki TÜBİTAK ekosisteminde endüstriyel veriler konusunda yürütülen bir çalışma mevcut mu? Ee, bu böyle bir soru var. Ondan sonra diğer bir e, soru şu şekilde: e, TÜBİTAK e, bu konuda eğitimler e, yapacak mı? Ee, yine veri saklamayla ilgili, APERTA ile ilgili e, sorular var. Sonra TÜBİTAK bazı veri işleme programlarıyla ilgili bir tasarruf yapacak mı? Bunlarla ilgili bir e, girişimi var mı gibi sorular var. Siz sanırım epey bir güzel müjdeli haberler de vereceksiniz ve bu konuda da araştırmacılarımızı rahatlatacak bir şeyler söyleyeceksiniz. Tekrar hoş geldiniz. Tekrar katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Buyurun, söz sizde.
Hoş bulduk. Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Dolu dolu güzel bir program var. Umarım çok rekor sayıda da bir katılım olduğunu sabah açılışta duymuştum. Umarım gerçekten faydalı olur. Çok değerli bilgiler paylaşıldı gün boyu. Yarınki programda öyle görüyorum. Davetiniz için teşekkür ederim. Program başlamadan önce on dört on dokuzda bana gelen bir maile bakıyorum. Şu an içeriğini okumadım ama imalat sanayi sektöründe veri, veri uzayının oluşturulması taslak raporu. Dolayısıyla böyle çalışmalar var ama biz daha çok e, araştırma verileri üzerine çalışan bir kurumuz. E, ULAKBİM özelinde. TÜBİTAK genelinde de yapılan birçok şeye e, bizim grup dışında da olsa değinmeye çalışacağım sunumda. E, paylaşımı başlatabilirim.
Evet, geldi hocam.
Geldi, tamam. E, hemen sunum moduna geçiyorum.
Tamam.
Veri yön aslında sunum programda TÜBİTAK Veri Yönetim Planı Çalışmaları ve APERTA Türkiye Açık Arşivi olarak yazmıştık ama e, sunumu hazırladıkça biraz daha kapsamı genişletmeye çalıştım. Orijinal başlıktan da çok e, sapmamak adına sadece veri çalışmaları ve APERTA diye e, kısaltmış oldum.
E, bugüne kadar yaptığımız açık bilimle ilgili olarak çalışmalar e, birçok e, önemli nokta var. Birlikte yaptığımız, ANKOS'la yaptığımız, Hacettepe ve İzmir Yüksek Teknoloji Üniversiteleri ile yaptığımız programlar var. Onun dışında e, ÜNAK'ın etkinlikleri oldu. Bu alanda e, birçok çalışma yapan e, dernek, kurum, kuruluş var. E, bizim e, hizmet olarak önemli e, e, geçmişte e, önemli noktalar iki bin on altıda Harman Türkiye Akademik Arşivi ile e, üniversitelerin kurumsal arşivlerini harmanlamaya ve e, hepsini tek bir noktadan taranabilir olarak hizmete sunmaya başladık. iki bin on sekizde TÜBİTAK Kurumsal Arşivi olarak açık arşivini kurduk, APERTA e, ve içinde çalışmaları devam ediyor. Şu anda elli beş bin e, civarında yayın barındırıyor. iki bin on dokuz yılında Mart ayında TÜBİTAK Başkanlığımız ve TÜBİTAK Yönetim Kurulu'nun desteği ve onayıyla TÜBİTAK Politikası yayınlandı. Çok önemli bir e, dönüm noktasıydı. Onun yanında e, biz ULAKBİM olarak araştırma verileri portalını eğitim amaçlı olarak hizmete sunmuş olduk. E, bütün bu hizmete sunduğumuz alanlarda Harman'da, Aperta'da halen e, çalışmalar devam ediyor, iyileştirmeler devam ediyor, genişlemeler devam ediyor. Eğitim portalında bu sene de yapacaklarımız var. Fakat iki bin yirmi yılında bir de Avrupa Açık Bilim Bulutu'nun resmi olarak e, bir e, kar amacı gitmeyen, kur, gütmeyen kurum olarak Belçika'da kurulmasından sonra ilk toplantıda TÜBİTAK ULAKBİM olarak European Open Science Cloud üyeliğimizde e, başvurumuz onaylandı ve üyeliğimiz gerçekleşmiş oldu. iki bin yirmi yılı için, Temmuz ayı için sizlere e, paylaşabileceğim güzel bir haber. TÜBİTAK Veri Yönetim Planı ile ilgili e, sitemizi Temmuz ayında açacağız. Şu anda arkadaşlarımız beta testlerini yapıyorlar. E, bunun dışında da çalışmalarımıza az sonra değineceğim. Tabii TÜBİTAK'ın genelinde yapılan hizmetler e, arasında iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi bir birinci dönem ARDEB bin bir projelerinde veri yönetim planı dokümanın istenmesi. Az evvel Begüm Hocam e, dokümanla ilgili birçok konuyu paylaştı. Çok önemli bir e, nokta. Burada e, ciddi olarak e, akademik camiada e, farkındalığın artmasına fayda e, sağlayan önemli çağrılardan bir tanesi oldu. Yine iki bin yirmi bir yılı e, tematik çağrılarından bazılarında, örneğin çevreyle ilgili olarak peri veri paylaşım mecburiyeti getirilmesi planların arasında. E, hatta az önce yeni açılmış, on gün önce açılmış bir çağrıyı inceledim fakat e, Tamamını inceleme fırsatım da olmadı. E, o yüzden e, orada var mıydı bilemiyorum ama bu sene olacak. Örneğin Ağrı Dağı'nın tepesine çıkılıyor. Birçok donanım götürülüyor. Çok ciddi e, kamuya maliyeti olan bir çalışma. Gözlemler yapılıyor, birçok veri toplanıyor. Ondan sonra o verilerin paylaşımı da kamu fonlarıyla yapılmış harcamanın paylaşımı olarak bir mecburiyet aslında. Dolayısıyla bu konularda sıkılaştırmalar olacak. Bundan sonra da iki bin yirmi iki yılında, iki bin on dokuz yılındaki politikamızda biraz daha güçlü ifadelerle veri paylaşımını vurgulayacağız. Bu konular bildiğiniz gibi Avrupa'da da e, gri alanı çok olan, kesin çizgileri net olmayan, as open as possible, as closed as necessary dedikleri, yani mümkün olduğunca açık, gerekli olduğu kadar, e, elzem olduğu kadar kapalı. Yani işin kişisel verilere, mahremiyete, e, güvenliğe dair konulara geldiğinde kesinlikle paylaşılmaması ama çevredir, meteorolojidir birçok alanda da e, bu tür hiçbir kaygının olmadığı noktada paylaşımın maksimum düzeyde olabilmesi adına e, çalışmalar var. Biz de TÜBİTAK olarak bunu yakından takip ediyoruz. E, bu ARDEB çağrısı ile ilgili olarak e, burada e, Başkan Yardımcımız Ahmet Hoca'nın sunumundan e, bu slaytı aldım. Veri yönetim planında e, şu anda yürürlükte olan başvurularda nasıl elde edilecek, dokümantasyonu nasıl yapılacak, etik ve yazar hakları, veri paylaşımı nedir, uzun dönem saklama stratejileri nedir? Bunlarla ilgili bilgiler soruluyor. Bunların tamamı farkındalığın artması için e, yapılmış bir şey ve e, bu konudaki e, farkındalık arttığında e, standartlar ve beklentiler de TÜBİTAK tarafında e, düzenli olarak artırılacak. Biz e, kendimiz ULAKBİM'de APERTA, Araştırma Verileri Portalı, e, D M P Tool bunlarla ilgili neler yapıyoruz? E, APERTA Türkiye Açık Arşivi kullanıma hazır. Az sonra e, paylaşacağım, bazı rakamlarda paylaşacağım. E, onun yanında D M P Tool kuruldu. TÜBİTAK için özelleştiriliyor. Dolayısıyla bir veri yönetim planı hazırlanması için bir web sitemiz olacak. Buradan D M P Tool ürünlerinin Türkçe olarak çıktılarını alabileceğiz. Ve açık araştırma verileri eğitim portalını da bir açık bilim portalına dönüştürüyoruz. Aperta'nın detaylarına bakarsak, Aperta Türkiye Açık Arşivi, e, TÜBİTAK'ın kurumsal yarım, yayınları dışında Arbis'e kayıtlı tüm hesapların e, araştırma verilerini tutmak üzere erişime açılmış durumda. Şu anda sistem hazır ama testlerini yapıyoruz. E, testler e, başarılı sonuçları aldığımızda bunu da Temmuz ayında veri yönetim planı sitesiyle birlikte canlıya almayı e, planlıyoruz. Aperta'da neler var? Şu anda elli beş binin üzerinde yayın var. E, iki yıl boyunca ücretsiz D O I desteği var veriler için ve Aperta Açık Arşivi e, veri arşivlerinin repozitorisi olan R üç Data tarafından da taranır hale geldi e, şu anda. E, burada araştırma verilerimizde ilk araştırma verisi paylaşımı e, aşağı yukarı on bir on iki ay önce, yani bir yıl önce yapılmış oldu. E, birkaç tane araştırma verimiz var ama artık bu çağrılardan sonra bu sayının da hızla artacağını umuyoruz. Harman'ı iki bin on altı yılında açmıştık. Bildiğiniz gibi az önce e, kısaca değindim. Toplam yüz kırk dokuz kuruma ulaşmış durumda ve iki milyona yakın kayıt ile her geçen gün büyümekte olan bir e, arşiv. Türkiye'nin tüm e, kurumsal arşivlerinin ve Yeşil Yol e, açık erişim için kritik olan kurumsal arşivlerin taranmasını Harman üzerinden yapmanız mümkün. Burada da çalışmalarımız, iyileştirmelerimiz, yeni üyelikler her gün devam etmekte. TÜBİTAK Veri Yönetim Planı e, programda veri yönetim planı için TÜBİTAK dışında da birçok e, güzel içerik var. Alanın uzmanları tarafından, dünyada en e, bu konuda uzmanlaşmış kişiler tarafından eğitimler verilecek. Ben sadece geçiş amaçlı olarak e, konu değişmeden önce bunu e, silmek istemedim. Yani veri yönetim planı nedir? Veri yönetim planında neler olmalı? Hangisini tercih etmelisiniz? Bunun gibi alanlarda e, rehberler hazırlanacak, eğitimler de verilecek. E, veri yönetim planı dediğimiz şey nedir? Bu da araştırma verilerinin ve araştırma projesinin birincisi devamı, bir, ikincisi sonrası için nasıl yönetileceğini hazır, e, açıklayan bir belge. Bunun da birçok detayını, örneklerini eminim gün boyu ve yarınki programlarda göreceksiniz. E, burada kritik olan şey FAIR. Yani e, veriyi sadece sizin anlayacağınız kodlarla, şifrelerle tutup diskinizde e, V bir, V iki, işte son versiyon, sonun e, son ikincisi gibi e, tutmanız veriyi tutuyor olduğunuz anlamına gelmiyor. Bunların standartlarının FAIR standartlarıyla oluşması önemli. Bunlar verinin, araştırma verisinin olmazsa olmazı. Biz bu anlamda veri yönetim planı ile ilgili olarak D M P Tool'u seçtik. Birçok planı karşılaştırdık ve bunların arasında Digital Curation Center'ın geliştirdiği D M P Tool'un Türkçe dil desteğiyle kullanımını tercih ettik. Ee, politika, TÜBİTAK politika belgesinde vurgulanan noktaları da kolaylaştıracak ve sizlere yardımcı olacak şekilde bu planın üzerinde şu anda çalışıyoruz. Temmuz ayında e, beğeneceğiniz bir site e, ve e, yeni bir e, veri yönetim aracı hizmetinize sunulmuş olacak. Bunu da çok memnuniyetle söylüyorum. Araştırma verileri eğitim portalında e, iki bin on dokuz yılında hem e, ciddi bir eğitim programı yapmıştık. Ondan sonra da bu eğitim portalını devreye almıştık. Burada eğitimle ilgili güzel malzemeler var. Çok da kullanılan bir site. Fakat biz bu siteyi olduğu gibi bırakmıyoruz. Burada ciddi olarak yeni içerikler, e, videolar, e, rehberler e, eklenecek bu sene. E, yurt dışında Avrupa'da e, çok meşhur olan Foster projesi rehber alınarak hazırlanmış bir site. İçinde bu konuda temel bilgilerin tamamını bulabileceğiniz e, içerikler var. Bu yıl bitmeden veri yönetim planı oluşturulması Open Science Training Handbook kitabının Türkçe çevirisi şu anda yapılmakta, yayınlanmış olacak. Araştırma verileri yönetim portalının güncellenmesi, videolarla, görsel içeriklerle desteklenmesi ve daha kapsamlı bir açık bilim eğitim portalına dönmesi sağlanacak. Ve ayrıca sorumlu araştırma ile ilgili bir e, eğitim materyalleri de bu portala eklenmiş olacak. Bu çalışmalarda e, Doktor Güleda Doğan, Doktor Zehra Taşkın bizlere destek oluyorlar. Ayrıca baş uzman Ebru Aydın ve uzmanlarımız Filiz Mengüç ve Murat Körek'e tüm çalışmalarımızda destek oluyorlar. Burada gördüğünüz fotoğrafta pandemi öncesi zamandan e, canlı olarak yaptığımız, e, salonda yaptığımız eğitimlerdi. E, eğitimlerden ve gelişmelerden o anlamda çok ümitliyiz. Şimdi e, veriden biraz işin, biz sonuçta altyapı hizmeti sunan bir kurum olarak çözüm sunmak durumundayız. APERTA, Harman, Veri Yönetim Planı, D M P Tool gibi. Veri deyince, araştırma verileri deyince aynı zamanda araştırma verilerinin dışında açık veri var, büyük veri var, e, açık devlet verileri var. Bunlar nedir ve burada e, başka neler yapıyoruz? Burada baktığınız zaman e, bu e, maalesef e, İngilizce, Türkçe olarak e, çevirmeye de fırsatım olmadı ama bunların hepsi birbiriyle örtüşen e, daireler gördüğünüz gibi. Kesişen birçok alanları var. Kesişmeyen alanları da var. Yani burada baktığınız zaman TÜİK'le ilgili veriler, e, başka e, örneğin e, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verileri gibi veriler hem e, açık devlet verisi olabiliyor, hem açık veri olabiliyor. Aynı zamanda bunların bir kısmı büyük veri olabiliyor. Veri dediğiniz zaman ciddi bir altyapı gerekiyor. Bu altyapı dediğimiz zaman bazen e, gelişmiş workstation'larda çalışmak mümkün ama bir süper bilgisayar da çok önemli. Bu anlamda bizim hem kendi süper bilgisayarımız var hem de Avrupa'da EuroHPC adıyla e, kurulan ve dünyanın en hızlı e, İlk ona giren üç bilgisayarını kurmayı hedefleyen, onun dışında beş tane de ilk elliye giren e, süper bilgisayar merkezini iki yıl içerisinde devreye almayı planlayan bir oluşum var. Biz bu oluşumun iki bin on dokuz yılından beri ortağıyız ve Barcelona'da kurulacak olan, ilk ona girecek, belki ilk beşe girecek olan süper bilgisayarında bir e, büyük ortağıyız İspanya'dan sonra. Dolayısıyla bu verileri işleyecek platformları sağlamak üzere de çalışıyoruz ve ayrıca European Open Science Cloud'a iki bin yirminin Aralık ayında üye olduğumuzu ifade etmiştim. Ee, burada da farklı tip tematik verilerle ilgili çalışmalar yürütülüyor. Bu konuda da ülkemizdeki adımları atmaya çalışıyoruz. Veri kullanımı dediğimiz zaman, yani burada şu gördüğünüz e, çalışmaların, projelerin tamamı e, süper bilgisayarlar kullanılarak yapılıyor. Turbo ve Euro H P C diyelim bu tür şeyler için. Ve, ve burada verileri toplayan, standartlaştıran, FAIR standardını oturtan, veri erişiminin paylaşımını kolaylaştırmaya çalışan da European Open Science Cloud. Yani e, evet, bir e, çalışma için yapılan anketin e, araştırma verisi olarak bir sonraki adımda kullanılabilmesi için saklanması çok önemlidir. Laboratuvarda alınan ölçümlerin kaydedilmesi, saklanması çok önemlidir. Ama bir de kendi laboratuvarımızda, kendi e, çalışmamızla çevreden, e, çevremize gönderdiğimiz anketlerle toplayamayacağımız veriler var. E, galaksi oluşumları, gezegenlerin hareketleri, e, iklim değişimleri, e, trafik yoğunlukları, tektonik plakaların hareketleri, hava durumu, bunun gibi birçok konu hem e, verilerin ve veriler olduğu zaman da çözüm bulabilmek açısından süper bilgisayarların konusu olabiliyor. Burada Euro, e, European Open Science Cloud, yani Avrupa Açık Bilim Bulutu'na geçip değinmek istiyorum. Avrupa Açık Bilim Bulutu iki bin on sekiz yılından önce itibaren e, Ufuk yirmi yirmi programı kapsamında e, kırk sekiz projeyle ve şu anda devam eden Green Deal ve Ufuk Avrupa programları kapsamında da e, epey bir proje desteklendi. Dolayısıyla desteklenmeye devam ediyor. Burada örnek birçok proje görüyorsunuz bu kapsamda de, de, e, desteklenen. OpenAIRE de bunlardan bir tanesi. E, biz burada EOSC Hub ve E G I A Ce'in teknik olarak içerisinde yer alan ve ülkemize Avrupa'dan hibe kazandıran bir kurumuz. Dolayısıyla Avrupa Açık Bilim Bulutu'nun temel yapı taşlarını da oluşturmak üzere, arkadaki federe yapıyı kurmak üzere aktif olarak çözümler geliştirmeye devam ediyoruz.
Avrupa Açık Bilim Bulutu beş tematik alan tanımlamış durumda. Bu alanlar burada gördüğünüz gibi Fair Envy yani çevre ile ilgili, PaNOSC foton ve nötronla ilgili olarak, Escape gözlem verileri, uzay gözlem ve dünya gözlem verileri, S S H O C Social Science Humanities Open Cloud yani sosyal bilimler, sosyal ve beşeri bilimler ve E O S Life yaşam bilimleri. Dolayısıyla e, buralarda çok ciddi e, araştırma altyapıları e, değişik statülerde Avrupa'da resmi statülerde kendi yönetim kurullarıyla, kendi bütçeleriyle kurulmuş durumda. E, ve buradaki veriler tematik olarak örneğin çevre ile ilgili. E, biz Akdeniz'in, Karadeniz'in e, deniz sularının temizliği ile ilgili olarak Türkiye olarak ne yaparsak yapalım yeterli değil. Biz Karadeniz'de, Karadeniz'deki komşularımızla, Akdeniz'de, Akdeniz'deki komşularımızla birlikte çalışmak, hem e, e, gözlemlerimizi birlikte yapmak, hem çözümlerimizi birlikte geliştirmek zorundayız. Bu tür ülkeleri aşan uluslararası işbirlikleri bilimsel anlamda da çok üretken olmayı sağlayan e, temel e, kurumlar, araştırma merkezleri. E, bunun dışında foton, foton ve nötron analizleri, biliyorsunuz bu konuda e, merkezde CERN var. Fakat CERN'ün dışında yürütülen birçok çalışma var. Ülkemizde de bu anlamda e, atılmış adımlar var. E, buralardaki üyelikler, araştırmacılarımız gidiyor, geliyor. Zaten oradaki verileri kullanıyorlar. Biz veri merkezimizde Atlas ve C M S deneylerinin ikinci katman veri merkezi olarak hem bir kısım veriyi tutuyoruz hem araştırmacılarımıza destek oluyoruz. Ama e, bu tematik alanlardan bir tanesi bütün Avrupa'nın üzerinde uza-, uzlaştığı bir alan bu. Astronomi ve parçacık fiziği bir başka alan, Escape adı altında ve e, sosyal ve beşeri bilimlerde bir başka alan. Yaşam bilimleri çok önemli. Yaşam bilimlerinde e, Covid ile ilgili çalışmaların, e, koronavirüsü ile ilgili çalışmaların büyük kısmı da burada E M B L Elixir araştırma altyapılarıyla koordineli olarak yürüyor. Çok önemli veri paylaşımları yapıldı. Aperta'da yapılan veri paylaşımları da e, Covid on dokuz veri portalı Avrupa'da kurulan, Türkiye'nin de veri e, sağladığı az miktarda e, Covid on dokuz veri portalı kapsamında alınan verilerle yapılan çalışmalar. TÜBİTAK'ın e, Covid on dokuz portalında da burada yapılan çalışmalar ve e, virüsün e, seyahat yolları ile ilgili olarak yapılan çalışmalar var.
Bunun dışında yukarıda bahsettiğimiz e, alanlarda TÜBİTAK içerisinde Kutup Araştırmaları Enstitümüzün ve TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi'nin e, tuttuğu ve ileride elde edeceği verilerle ilgili olarak birer portal yapılması için çalışmalar aktif olarak devam ediyor. Bizler de kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz bu anlamda. Bunun dışında e, bildiğiniz gibi araştırma merkezi statüsü a, a, kazanmak üzere altmış beş elli diye bir kanunumuz var. TÜBİTAK'ta bu kanunu yürütmekle görevli olan birim TÜBİTAK ARGES. Fakat ARGES'in araştırma merkezleri dışında aynı zamanda bir de uluslararası üyeliklerle ilgili sorumlulukları var. Bizim Euro H P C ve I O S C üyeliklerimizde kendileri çok destek oldular. Bunun dışında birçok akademisyenin, birçok grubun I P O S, Clarin, Elixir, ECRIN gibi altyapılarla görüşmeler sürdün, sürdürdüğünü biliyoruz. Bize düşen varsa o arada katkı sunmak için de gayret ediyoruz. Fakat burada en büyük sıkıntı ülke içi koordinasyonun biraz zayıf olması. Bizim ülke içi koordinasyonumuzu biraz daha iyileştirmemiz lazım. Çünkü bu üyelikler ülkeden tek bir kurumun üyeliğini kabul etmiyor. Kendi içinizdeki koordinasyonunuzu sağlayıp bize tek yapı olarak, ülke olarak gelmeniz gerekiyor diyor. Burada bizim araştırma grupları ve akademisyenlerimizin birlikte çalışma kültürü ve belli yönetim prensiplerini oturtması gerekiyor. Ve e, fakat bu anlamda e, bu üyelikler çok ciddi. Bir kısmı e, bildiğim kadarıyla meclis e, onayıyla geçiyor. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçmesi gereken e, konular. E, fakat çalışmalar uzun süredir sürüyor. Araştırmacılarımız zaten oralarla irtibat içerisinde. Dolayısıyla bu üyeliklerden de çok umutluyuz. Ee, sözlerim e, bu kadar, sunumum bu kadar. Ee, umuyorum e, program bundan sonraki kısmında çok verimli olarak geçecektir.
Mirat Bey, çok teşekkür ederim. Çok güzel haberler verdiniz gerçekten. Temmuz ayını iplen çekiyor bütün araştırmacılar. Çünkü bütün üniversitelerimizdeki en önemli konulardan bir tanesi, tamam veriyi toplayalım ama nasıl koyalım, nereye koyalım, veriyi saklamanın maliyetleri, Pınar Hanım da bahsetti. Neredeyse proje bütçesinin yüzde beşi kadar ve ciddi bir maliyet veriyi depolamak ve uzun dönemli korumak. Umuyorum APERTA bu konuda herkes için büyük bir umut ışığı olacak. Ayrıca diğer TÜBİTAK programlarında da veri yönetiminin zorunlu hale geliyor olmasına çok sevindirici. Gerçekten sizin de dediğiniz gibi Ağrı Dağı'nın tepesine bir sürü para harcayarak birçok malzeme oraya gidiyor ve orada ciddi araştırmalar yapılıyor ve sonuçlarını kamunun parasıyla yapılan çalışmaları paylaşamıyoruz. İnşallah bundan sonraki dönemde de bu konuda hızlıca ilerleriz ve Dediğiniz gibi e, Aperta'yı e, dünyanın en zengin belki veri portallarından bir haline getirdi. Nasıl Harman'da büyük e, hayallerimiz vardı. iki bin yirmi yılında bir milyon rakamını koymuş ama şu anda iki milyon rakamını geçmiş durumdayız. Dergi Park'ta yine öyle oldu. Şu anda iki binin üzerinde dergiye e, hosting sağlıyor Dergi Park. Gerçekten bütün altyapılar e, son derece önemli. Dünyadakilerin e, kalitesinde ve ayarında. Yani bütün e, ekibin ellerine sağlık. E, bundan sonra da daha güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz. Ben çok e, teşekkür ediyorum e, size katıldığınız için.